Şimdi de son değerli konuşmacımız B iki C Master Sayın Ecem Gürsoy bizimle olacak alkışlarınızla. Hoş geldin Ecem.
Merhaba. Evet, merhaba. Günün son konuşması olarak ben Ecem. Ee, B iki C Master firması olarak hizmet veriyoruz. Bugün aslında size burada bir hikaye anlatacağım. Burada bir rakam görüyorsunuz. iki nokta yedi milyon. Sizce bu ne ifade ediyor? Yani eticaret etkinliğinde olduğumuz için aslında mümkün olduğunca eticaret platformlarının sayısı, hacmi, müşteri sayısı vesaire gibi düşünebilirsiniz. Ama aslında biz sadece Türkiye'deki Mehmet adlı kişilerin iki nokta yedi milyon olduğunu araştırıp burada bir istatistik sunmak istedik ve biz de bugün iki nokta yedi milyondan bir kişi olan Mehmet'in hikayesiyle aslında buraya devam edeceğiz. Şimdi Mehmet kimdir? Mehmet aslında bir ihracatçı. Kağıt ve ambalaj karton ihracatı yapıyor. Türkiye'nin yaklaşık büyük bir, e, ihracat hacmine sahip olan piyasası. Mehmet aynı zamanda bir çocuk babası ve, e, bir ailesi var ve Antep'te yaşıyor. Peki neden Mehmet? Yani Mehmet, e, ne yapıyor? Mehmet üç aydır Amazon üzerinden e-ticarette satış yapıyor ve yaklaşık üç ayda yirmi bir bin dolarlık bir ciro elde etmiş. Ve Amazon'da KOBİ ölçekli firmaların yaklaşık yüzde kırk üçü yirmi beş bin doların altında bir ciro hacmine sahip. Yani Mehmet de aslında Amazon satıcıların yüzde kırk üçünün birini oluşturuyor. Peki Mehmet'in eticaret yapan biri olarak günü nasıl geçiyor? Yani bu evet Türkiye'den Amerika'ya ihracat yapıyor. E, fakat bunu nasıl yapıyor? Yani Türkiye'de bu işi aslında iyi bir nitelikli olarak adlandırıyoruz. Ama o Amerika saatiyle çalıştığı için özellikle burada bir telefon trafiği var. Lojistiği arıyor, gümrüğü arıyor, muhasebecisini arıyor, Amerika'dan müşterisiyle konuşuyor, üreticisiyle konuşuyor ve aslında ne ailesine zaman ayırabiliyor ne işlerindeki problemini düzgün çözebiliyor. Dolayısıyla Mehmet de bir, e, memnuniyetsizlik oluşturuyor bu durum. Evet, çok iyi dolarla gelir elde ediyor ama kendini verimli hissedemiyor. E, bazı ürünlerini Türkiye'den alıp Amerika'ya dağıtıyor. Fakat atladığı bir nokta var. Yani burada telefonla trafiğinden ve telefon konuşma trafiğinden aslında kendi ürünlerini insanlara sattığını unutuyor. Yani o kadar çok veriye odaklanıyor ki buradaki sadece ürünleri satışlarıyla doğru orantılı ve rakamlarla oluşuyor.
Fakat aslında biz e-ticaret yaparken karşımızda bir tüketici var ve bu tüketici de aslında bizlerden biri. İnsanlar ve bu insanların satın alma, tüketici davranışları dediğimiz satın alma kültürleri var. Ve bu da oluşturduğu çevrelerden, bulunduğu ülkeden çok fazla etkileniyor. Mehmet aslında o kadar çok sorunları çözmeye odaklı ki bunları kaçırıyor. Dolayısıyla Mehmet gibi bir başka satıcıların da kaçırdığı farklı ne olabilir? Aslında işin özüne gelirsek, yani dediğim gibi biz gün sonunda tüketicilere, yani insanlara bu ürünleri satıyoruz. Ve insan neden alışveriş yapar sorusunu kendimize sorduğumuzda insan aslında alışveriş yaparken bir dopamin organ, o hormonu salgılıyor. Ve bu dopamin hormonu da bize duygusal tatmin yaşatıyor. Aslında benim özünde alışveriş yapma sebebim bu. Yani ben insanlara kendi ürünümü pazarlarken bu şekilde düşündüğüm noktada aslında ben dolaylı yoldan bir e, satış ve ürünümü akılda kalıcı hale getirmiş oluyorum. Bir diğer nokta da Mehmet'ten yine yola çıkarsak, Mehmet karını arttırmaya çalışıyor ve burada gizli giderler, gizli maliyetler dediğimiz bazı maliyetler var. Hepimiz e-ticaret sektörünün içinde olduğumuz için aslında bu maliyetlere aşinayız. Ama bazı problemleri çözerken bu maliyetler çok göz ardı edilebiliyor. Bu göz ardı edilen maliyetlerden biri de aslında depolama, muhasebe, lojistik ve çekim komisyonları gibi maliyetler. Bunların aslında kendi doğru çözüm ortaklarıyla yapıldığı zaman gerçekten belli başlı giderleri kısabildiğimizi görebiliyoruz. Burada da doğru çözüm ortak, doğru bir muhasebeciyle, doğru bir lojistik firmasıyla bu işlemler yapıldığı noktada aslında giderlerimizi yüzde otuza kadar kısabiliyoruz. Bu da doğru olarak zaten giderlerimizi kıstığımızda karlılığımızı arttıran bir hizmet. Ee, biz burada aslında ne yapıyoruz? Ee, tek bir çatı altında tüm muhasebe, teşvik, az önce Selçuk Bey'in bahsettiği, lojistik, e, reklam vesaire gibi hizmetlerimizi doğru çözüm ortaklarıyla birleştirip aslında Mehmet gibi kişilerin hesaplarını yönetiyoruz ve burada doğru kitleye ulaşmalarını sağlıyoruz. Evet, belki Mehmet iki nokta yedi milyon e, da bir Mehmet olmaktan çıkamaz ama kendini daha önce de bahsettiğimiz gibi yüzde kırk üçlük dilimin dışına taşıyıp kendi satış rakamlarını bazı ufak dokunuşlarla ve daha profesyonelce bir bakışla aslında kendini daha yükseğe konumlandırabilir. Ee, bugün de anlatmak istediğim hikaye buydu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son kapanış konuşmasını da yapmış oldum. Umarım e, etkinlik hepiniz için keyifli geçmiştir. Görüşmek üzere diyorum.